Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda gene kuzenim var. Sadece Zeynep bugün yok. Evet, başlayalım hemen. Önceki videoya bayağı bir istemişsiniz. Devamını istemişsiniz. Ben de devamını atıyorum şimdi. Şu anda gidip ortaya alırsak hiç kimse bizi öldüremez artık. Çünkü 5 ayda ortaya geldiler. Ancak ben Çağatay'a bayağı bir yük kazandırdım. 4 tane. Bekle. Onu alması gerekiyor. Kaçması gerekiyor şimdi. Önceki videoya kimse galiba ya da hiç kimse atmamış galiba, ancak alt yazı eklenmiş önceki videoya. Kimse yapmış alt yazıyı. Teşekkürler onun için. Ya da kendi kendine mi oldu bilmiyorum. Bekle, bunu ben alırsam iyi olurdu. Onlara vermemeliydik. Geldim. Evet, çok büyük bir hataydı o. Orada gittim üstüne Jackie ile yüksüzdüm. Neyse. Ve 10.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Oluyorum. Az kaldı. Şöyle gösterirsem. Ne yazmış? Bayağı bir gitti güllesi bana dedikten sonra onu söylüyor galiba. Şimdi bekle, savaşçı önermemiz gerekiyor. O zaman Piper'la bir şovu yapalım biz. Bayağıdır yapıyorduk biz. Esporcu olmak istiyoruz. Çağatay'la. Neyse. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce olur muyuz yoksa sadece normal bir oyuncu olarak devam ederiz? Bence oluruz.
Ben bunu maxladım arkadaşlar bu arada. Piper'la iyi oynayamıyor galiba. Bekle şu anda. Ben ya oğlum çok az canı var. Önceki videoda mikrofonun sesi iyi gelmiş. Bilmiyorum bu videoda gelecek mi? Aha, yanlışlıkla buldum. Önce sen beni dondurdun. <laughs> Sonra ben onu dondurdum. Ana gelme. Tamam. O gitti, o gitti. Benim de canım az, ben de gidebilirim şu an. Hesaplaşmaya 10 yük. İkisi de 10 yük. Bize tek atar bunlar. Bekle şunu öldürürsek tamamdır. Bekle bunu dondurdum. Çağatay hadi. Şu an saldırdın saldırdın. Saldıramazsan 10 yükü biz durduramayız. Bitti. Bitti abi, bu bize tek atar. Oyunu salmalıyız bence. Ama yine de 7 kupa gelecek. Evet. Büyük kutuya da bayağı bir az kaldı. Ne söylüyor? Değiştirelim bence. Çünkü ben Piper'la iyi oynuyorum. O da B ile iyi oynuyor. Önceden öyle yapmıştık. Gidelim. Ben bu arada hiç fark etmemişim. Böyle 2 ayda ben 8000 kupa olmuşum. 2 ay öncesinde 1400 kupam vardı. Şimdi 9000, neredeyse 600. Neredeyse ne? 700 olmuş şu anda. Bakarsanız.
Şu Piper çok sıkıntı çıkarabilir. Canımız az çünkü. Onun da az. Piper gitti mi? Gitti mi? Gitti. Piper gitti. Şu an ben bunu alırsam herkese tek atarım. Ve aldım. O yükü boş verelim. Milleti öldürüp öldürüp duruyorlar. Tamam, bir kişiyi aldım. Üf, biz kazandık ki. 9 yükümüz var. Buralarda değiller. Piper'ı ben seviyorum ya. İyi karakter. Ana. Öl lan. Ana, yanlışlıkla öldürdüm lan o ötekini. Neyse. Kazandık. Bu arada bir şey fark ettim ya. Bilmiyorum. Öyle mi yazıyor? Anlamadım ne dediğini ama. Bu arada arkadaşlar biz sesli onunla da konuşacaktık ancak mikrofon bir tane yeterli sadece. Onu da size bağladım. Yani öyle değil. Telefonun mikrofonu sadece bir kişi götürebiliyor. O da video oldu. Penny'yi alabiliriz. Aldık bile. Bu da gitti mesela. Bu koltuklar çok noob oynuyorlar. Bekle, ben bunu alırsam herkese tek atarım zaten. Aldım.
Tek attım. Boşuna ulti attım ama olsun. Yine içeceği aldım. Iska. Neyse bir tane vurduk sonuçta. Üf. İyi aldık renkli. 9 10. Hala da hesaplaşmaya kalamamışız. Bittin sen kardeş. Bekle, ben bu içeceği alırsam zaten kazandık. 12 ikili. Öldü. Yükleri topladım. Gidip şimdi onu öldüreceğim. Tek atarım ben onu. Yükü var artık. Burada bu beni kıstırdı. Neyse. Birazcık zor oldu. Ve büyük kutu açıyorum. Hemen yazalım. Evet. Eğer 30 bu bilgiyi de vereyim. 30 altın gelirse ya da ondan aşağısı gelirse karakter çıkıyor. Bir de 40'a kadar, yani 39'dan sonra gelmiyor. Ne yazdı? Evet arkadaşlar, 10 like atarsanız devamı gelecek. Yorumlara da yazabilirsiniz eğer bu seriyi çok sevdiyseniz. Bu serinin adı ekiple oyun olsun gelmedi. Ekiple Brawl Stars. Ve bu arada 10.000 kupa ya az kaldı. Ben Bull'la oynayayım. Bull'la bir tek şu kaldı. Yıldız gücü. Tamamdır. Bu son oyun olsun.
Sizin de 10.000 kupaya ulaşacağınıza inanıyorum ben arkadaşlar. İyi şanslar Brawl Stars oynuyorsanız. Bekle, ben bunu alamam. O beni alır. Kaç. Geri çekil. Çağatay geri çekilmiyor. O yüzden 7. Kimden ancak yükleri bana kaldı niyeyse. Lan bir git. Ben seni alırım. Alamam. Şimdi alırım işte. Ya ben bir noob'um. Zehirden öleceksin. Öldün. Neyse. Videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi serinin 10 like atın ya da yorumlara yazarsanız uygun bir zamanda devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşene dek. Bay bay.